Çoğunuzun Rainbow Six Mobile hakkında bana yazdığını görüyorum. Rainbow Six Mobile ne oldu, ne zaman çıkacak, hala çıkmadı, bayağı oldu gibi sorular geliyor arkadaşlar. Evet, Rainbow Six Mobile'den hala bir haber yok. Aslında haber var ama bu haber biraz belirli belirsiz, geliştiricinin de ne demek istediğini çok anlayamadım ama birlikte bakacağız arkadaşlar, merak etmeyin. Hiç vakit kaybetmeden Rainbow Six Mobile'e ne olduğu hakkında bilgilerle başlamak istiyorum. Tabii ki burada ilk önce sizlere Rainbow Six Mobile'in Twitter hesabından bazı bilgiler var arkadaşlar. Oyuna ne olduğu konusunda sizlere bu bilgileri vermeye çalışacağım. Ekranlarınızda da görüyorsunuz. Şimdi tabii ki Rainbow Six Mobile 6 Şubat'ta bir güncelleme aldı arkadaşlar. Yani oyun hala sınırlı sürüm ülkelerinde, bazı ülkelerde biliyorsunuz çıkmıştı. Oyun sınırlı sürüm olarak çıkmıştı ama dünyanın her yerinde çıkmadı. Türkiye'de de çıkmadı ve oyun güncellenmeye devam ediyor aslında. Ama neden güncellenmeye devam ettiğini de birazdan açıklayacağım. En son yeni operatör falan duyurdular. Bakın burada görüyorsunuz işte Aurora operasyonu şimdi yayında. Katılımcı bölgelerdeki oyuncular şimdi en son güncellemeyi indirebilir diye bir paylaşım yapmışlar. Tamam. Katılımcı ülkelerde diye oyunun şu anda yayınlanmış birkaç ülke var. Unuttum bile yani neredeyse arkadaşlar. O ülkelerde devam ediyor. Oyun şu anda devam ediyor. Kullanılabiliyor. Ama sunucular sadece o ülkelerde kaldı. Başka ülkelerdeki sunucular kapatıldı. Onu söyleyeceğim. Neden kapatıldı? İşte burada zaten açıklıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. 14 Mart tarihinde bir post paylaşmıştı Rainbow Six Mobile. Ne dediler? Oyunun temel unsurlarını geliştirmeye odaklanabilmemiz için yeni içeriklere şimdilik ara veriyoruz dediler. Bize yardımcı olması için Rainbow Six Mobile ile ilgili birçok etkili karar alındı diyor. Tüm bu bilgilere şu linkten ulaşabilirsiniz diyorlar. Şimdi o linke gideceğiz. Ne demek istediklerini anlatmaya çalışacağım. Güncelleme niye geliyor peki arkadaşlar? Mesela burada diyor ya, oyunun temel unsurlarını geliştirmeye odaklanabilmemiz için yeni içeriklere şimdilik ara verdik diyorlar. Peki güncelleme niye geliyor? Şöyle düşünün arkadaşlar. Oyun zaten hali hazırda geliştiriliyordu. Güncellemeler de geliştiriliyordu. Ellerindeki geliştirilmiş güncellemeyi yayınlayacaklar tabii ki. Mesela bunu şeyde de gördük. Apex Legends Mobile'de de gördük. Hatırlayanlar vardır. Apex Legends Mobile kapanma kararı aldıktan birkaç gün sonra güncelleme geldi. Yeni içerikler falan geldi ama oyun kapatılacaktı. İşte ellerindeki hazır güncellemeyi paylaşıyorlar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Şimdi resmi sitelerine gidelim. Resmi sitelerinde arkadaşlar bu konuyla ilgili bilgi paylaşmışlardı. Bunu okuyacağız ve ne demek istediklerini anlamaya çalışacağız. Geçtiğimiz birkaç ay boyunca geçici lansmanımız önemli içgörüler ve bilgiler toplamamıza olanak sağladı ve oyunun gidişatından inanılmaz derecede gurur duyuyoruz demişler. Geliştirilmesi gereken olanların olduğunun farkındayız ve soft launch yeni bölgelerin içeriklerinin kullanımına sunulmasını şimdilik duraklatma kararı aldık. Yani diyor ki ne? Soft launch için yeni bölgelere Şu anda duraklattık. Yani soft launch bölgeleri genişlemeyecek. Başka bölgelere oyunu çıkartmayacağız. Şimdilik böyle bir karar aldık diyorlar. Bu dünya çapında lansman için mobilde mümkün olan en iyi Rainbow Six Mobile deneyimini sunmak amacıyla yeni içerik oluşturmanın yanı sıra topluluk geri bildirimlerine dayalı olarak temel unsurlarını geliştirmeye yönelik çabalarımıza odaklanmamıza olanak tanıyacak diyor. Yani diyor ki ne? Yeni bölgeleri çıkartmayacağız. Bunun için arkadaşlar daha fazla bilgi topladık sizden. Daha fazla temel unsurlar geliştireceğiz, içerikleri düzenleyeceğiz ve daha sonra değerlendireceğiz demeye getiriyorlar. Bu süre zarfında soft launch ülkelerinde bulunan oyuncular Rainbow Six Mobile'i şu anda olduğu gibi oynamaya devam edecek. Yani şu anda hali hazırda soft launch paylaşılan ülkelerde, oyunun çıktığı bazı ülkelerde oyun oynanmaya devam edecek. Siz APK'sını bulup indirseniz bile oynamaya devam edeceksiniz. Ancak şu anda soft launch ülkeleri dışındaki faaliyet gösteren sunucuları kapatacağız demiş. Yani soft launch ülkeleri dışındaki sunucular kapandı. O yüzden büyük bir gecikme yaşayabilirsiniz demeye getiriyorlar arkadaşlar. Yani sunucular sizin ülkenizde olmayabilir ve bu da oyunu oynanmaz hale getirebilir diyorlar. Öncelikli odak noktamız sunucu performansını iyileştirmek ve hataları ve bağlantı sorunlarını çözmek olacaktır. Ayrıca oyunun uyumluluğunu ve optimizasyonunu geliştirerek daha geniş bir mobil cihaz yelpazesinde en iyi oynanışı sağlamayı amaçlıyoruz. Amacımız oyuncularımızın yüksek FPS ve grafik ayarlarında Rainbow Six Mobile deneyimini tüm ihtişamıyla yaşamaları. Şu anda soft launch'a katılan her oyuncuya yürekten teşekkür ederiz. Desteğiniz çok değerli ve hepiniz olmadan bunu başaramazdık. Sizi ve tüm topluluğu düzenli olarak bilgilendirmeye devam edeceğiz gibi bir şeyler demişler arkadaşlar. Takipte kalın falan. Arkadaşlar bu biraz şöyle bir şey oluyor. Yani burada demek istediklerini kısaca şimdi söyleyeyim mi sizlere? Oyunu biz şu anda durdurduk abi. Kaldırdık, kapattık. Oyunu kapattık. Yarın bir gün soft launch yayınladığımız bölgelerden de kapatacağız. Yani daha fazla içerik, daha fazla değişiklikle daha sonra yeniden geleceğiz demeye getiriyorlar. Bu da nasıl oluyor arkadaşlar size söyleyeceğim. Şimdi bu kararı almalarındaki sebepleri sizlere şöyle söyleyebilirim. Birincisi oyun motoru ve oyunun grafikleri arkadaşlar. Soft launch yayınlanmış ülkelerde bile aslında oyunun bilgisayardaki Rainbow Six Mobile ile alakasının olmadığını gördük. Hepimiz, biz de oynadık. Oyunun bilgisayardaki Rainbow Six Mobile ile kesinlikle alakası yok abi. Oynanış dinamikleri, fizikleri, atış hissiyatı hiç benzemiyor. Hele grafikler bana kartonumsu falan geldi. Yani o kadar çok da güzel grafikleri yoktu arkadaşlar. Onu bir kere söyleyeyim. Muhtemelen siz de bana katılacaksınız. Ve benim fikrim şu. Neden oyunu kaldırma ve sonlandırma kararı aldılar? Çünkü biz bu yazıdan bunu anlıyoruz. Oyunu kaldırma kararındaki en büyük etken Warzone Mobile oyununun şu anda yapmış olduğu sistem olabilir. Neden? Warzone Mobile tamam çoğu cihazda optimize değil, iyi çalışmıyor. İleride muhtemelen herkes de düzgün bir şekilde çalışacaktır. Ama Warzone Mobile burada önemli bir risk alarak oyunun bilgisayardaki dinamiklerle mobile getirdi. Niye? Bilgisayardaki oyun motorunu kullanarak mobile oyun yaptılar ve oyun gerçekten bilgisayardaki atış hissiyatını veriyor, dinamikleri veriyor, mekanikleri veriyor. Grafikler düzeldikçe Tabii ki verecektir arkadaşlar konsol kalitesini. Hatta biliyorsunuz M1 ve M2 çipli iPad serilerinde Warzone Mobile konsol grafiklerinde yüksek grafik paketi de getirmişti arkadaşlar. Çok güzel görünüyor gerçekten. İşte Rainbow Six Mobile de buna benzer bir şey yapacak ve 2025 yılına yakın bir zamanlarda arkadaşlar, muhtemelen 2026'ya sarkar mı bilmiyorum. 2025 yılında Rainbow Six Mobile'i yeniden getirecek ama oyun motorunu değişecek, oyun içeriklerini değişecek. Tıpkı Warzone Mobile oyununda olduğu gibi PC'deki oyuncular hesaplarını mobilde de kullanabilecek. Daha önceki Rainbow Six Mobile'de böyle bir şey yoktu arkadaşlar. O yüzden kaldırıyorlar zaten. Niye? Bilgisayardaki hesapları olduğu gibi mobilde de kullanabilmek ve hesap ilerlemeleri, içerik paylaşımı gibi böyle hesabınızla ilgili satın aldığınız her şeyin mobilde de olması, mobilde satın aldığınız her şeyin bilgisayara da otomatik olarak aktarılması gibi bir sistem yapmaya çalışacaklar ve Warzone Mobile'dekini tutturmaya çalışacaklar. O yüzden kaldırılmış olabilir Rainbow Six Mobile. Zaten bu yazıdan bunu anlıyoruz arkadaşlar. Tıpkı Apex Legends Mobile, ona da değineceğim farklı bir videoda çünkü bu videolara ayırmam lazım. Ve Battlefield Mobile, ona da değineceğim. 2025 yılında biz yine Apex Legends Mobile'i görebiliriz, Battlefield Mobile'i görebiliriz ve Rainbow Six Mobile'i 2025 yılında görebiliriz ve hepsinin içeriği de aynı olacak. Nasıl? Tıpkı Warzone Mobile'deki gibi bilgisayardaki oyun motorunu kullanarak mobile oyun geliştirecekler. Hesap paylaşımı olacak, içerik paylaşımı olacak. Aynısını Warzone Mobile'de yaptıkları gibi bunlar da Rainbow Six Mobile, Battlefield Mobile, Apex Legends Mobile bunlar da yapacak ve yenilenmiş haliyle geri dönecekler. Hem Apex Legends Mobile hem de Battlefield Mobile için ayrı ayrı videolar çekeceğim. Buna benzer arkadaşlar. Onları da sizlere göstermeye çalışacağım kanıtlarıyla ve 2025 yılında bunların yeniden karşımıza mobilde çıkması bekleniyor. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.